O Bekir. Şu an bile sanan vardır.
Ee, Eray e, altı Mart'ta açmazsan R P, beş Mart'ta askere gidiyorsun Tokat Merkez ka- e, kanka e, dışarıdan insan alıyoruz da kanka altı Mart ya valla hayırlı tezkereler dostum. altı Mart dedik artık ya. Dedik. Böyle giymenin verdiği özgüven. Bakalım. Güzel. Güzel. Güzel.
Ananı sikeyim, benimki de güzel geldi.
Güzel.
Ya bu ne buna?
Güzel güzel.
En irite edici benimki olmuş oğlum.
Zaten keyfimiz yoktu, bir de bu kaçırdı keyfimizi. Ne hocam?
Bunları vursana kanka, bana vuruyorlar ya.
Lan gidelim gel, soldan gidelim. Soldan gidelim bak, yoksa kapanacaklar bize.
Üzücü bir olay harbi. Öyle mi? Aa.
Bana bana daha benim inanılmazsın ya.
Kit atsana bana ne olur. Sen kaç beni, sen kaç kendini kurtar.
Oğlum ayıp değil mi lan bu kadar adam, bu kadar kaç kişi sıkıştırmışsınız.
Bu adam yapılmaması lazımdı. Bu adam yapılmaması lazımdı.
Oy, oy, beni cigerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurban.
Ben getirdim annem.
Benim. Tamam. Tamam.
O benim.
Yani evet ne yani?
O benim
Benim gibi atmış yine konuya birden girip.
Altın Hoca ne?
Tek adam. Sık karar değiştiriyor. Kime, ne zaman, nerede değiyor belli değil. Güvenine tam olarak sahip olan hiç kimse yok.
Bakalım. <laughs> Oğlum bu herif neymiş? Ben Kenan Yıldız'a benziyorum ha. Vallahi.
Bak bu editin daha güzeli yapılabilir ama hareketi düzgün yapman gerek.
Sakalları sen de sıfır kessen aynısınız zaten.
Aynen, eyvallah kanka, sağ olasın.
Kullanmadığımı bilmiyor musun?
Hadi oradan e, sosuna salça koyan adam. Hadi. Marketten salça alıyor. Millete laf atıyor. Allah Allah.
Ya. Ananızı avradınızı sikeyim sizi.
Bak hemen bir de hemen küfür. Hemen bir şey hemen. Bir de motor yağı. <laughs> Geldi yine. O zaman ben bir şey söyleyeceğim. Ben artık Beyaz Şov gibi takılıyorum o zaman. Çağatay'ı da aldık. Husam var. Gökalp var.
Senin mi tıklandı sekiz milyon? Ulan şunu vursam düşeceğim nasıl?
Çağatay.
Merhabalar, nasılsınız?
Ben doğursaydım bu kadar çocuğum olacaktı ya.
Siz kaç yaşındasınız?
Seni var ya bir gebertirim.
Kaç yaşındasın?
Seni bir gebertirim.
Ay ya.
Hayda.
Oğlum yapın şöyle editleri ya. Sarıyor bu arada.
Bakacağız şeydeki performansına göre. Bakalım eski Çağatay var mı? Öyle bed öyle artık bedavadan bedavadan edit istemek yok. Hak etmeniz lazım abi.
Daha ne yapayım amına koyayım?
Yok olmaz. Yeni meta var artık. Evet.
Bunu ben
Bu adam neye benziyor? Görüntüdeki beyefendi kesinlikle bir homo sapien ancak yüz hatları ve genel <laughs> vibe üzerine analojik bir şaka yapmak gerekirse modern insana görünce bazı akrabamızı andırdığı söylenebilir. İşte bu insanlık çağı eşleşmesi için birkaç eğlence tespit. Abi gerçekten ya bu o tip ne harbiden ya kanka. Aha. Arkadaşlar burada Barış'ı bekliyoruz. Şimdi Barış'ın ee, R D R sonucunda çalmayalım. Ama böyle bir şey beklemeyin yani.
Oğlum fena R D R'ye de hype'ım lan.
Ben de ben bu arada onu harbi oynamak istiyorum bu arada.
Takım arkadaşı Kerem'i saha içinde tekme tokat dövdü. Kafa attı, tokat attı, yumruk attı.
Harbi iki günde neler oldu amına
Kırmızı kart gördü.
Ne yapıyorsun lan? Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz. Kanka oyuncu değilsiniz. Sizin hepinizi burada alt ederdim. Sırf beni seviyorsunuz diye bıraktım, ateş etmedim.
Helal olsun mezarcı, helal olsun. Abi biz bu arada geçen Barışçı'yı davet ettik. Dedik ya abi dedik gel C S oynayalım, hani Valorant'ta yendiniz helal olsun. Gelmedi. Ben anlamıyorum. Herkes böyle niye yayıncılar sürekli olarak kendi iyi olduğu oyunlara bizi çağırıyor? Biz gayet yenildiğimiz zaman onurlu bir şekilde yenildik diyebiliyoruz. Ama niye kötü olduğunuz oyunlara gelmiyorsunuz? Geldi, A geldi. Rampa var. Sağa Dur dur hemen dönme, bekle.
A gelmiş, A gelmiş.
Beynini falan ayarlıyor.
Var ha, var orada var.
Hadi bakalım.
En iyi dürümünü
Abi birisinde kuş mu var? Bana mı öyle ses geliyor?
Bende var, muhabbet kuşum var kanka, ötüyor. Ne yapayım, öldüreyim mi hayvanı?
Bir tane işi var.
Bırak ötsün hayvan. Hayvanın bir tane özelliği var.
Abi konuşsun o zaman muhabbet kuşu değil mi?
Öldüreyim mi hayvanı?
Crazy money, I mean. I said one and a half million wrong. How much do you give? How much is there now? Right now one and a half, one million.
Çok zor ya. Çok zor ya.
Aşk nedir?
Ne oldu?
Ya oğlum bu ne lan?
Abi ne yakışmış?
Allah Allah. Çok oyunculu korku bayağı olumlu almış. Cümleleri vermiş, biz kurduk amına koyayım. Dur neymiş o? Ee, kanka yarak marak atıyorlar böyle.
Tıklasana da direkt öyle çıkmaz mı?
Tıklama, tıklama kanka,
Store
Kanka tıklama.
tıklama.
yok oğlum, Store Steam Power diyor.
O güvenmem, tıklama. Kırmızı sim çıkar.
Kanka yarrak atıyorsa aç ya.
Oğlum bu şey ayı oyunu vardı, ona benziyor bu.
Bayağı bir oğlu olumlu almış la Ero.
Evet dur bu Falcon Falcon T V abi haç maç var ya.
Koca ayak oyununa mı benziyor?
Ben oynamam aga. Ben oynamam ya. Bunu izledik mi biz?
Son dört.
Bunu. Şeyimiz Ulaş birden geldi. <laughs> Oğlum bu foto. <laughs> Abi LOL ya, biz LoL'de kötüyüz abi. LoL'de zaten bizi yenebilirler zaten. Ben LoL'e gelsin demiyorum bak. LoL olmaz abi. Ben bir de LoL sevmiyorum ya. LoL istemiyorum ben. Ha, sodam döküldü ya. Sodam döküldü ya. Abone atın abi. Sodam döküldü.
Nereye döküldü orası önemli ama bir bak.
Yok kötü bir yere dökülmedi. Sodam döküldü. İçiyordum ben bunu. Neyse hadi bakalım. <laughs> Hocam. Bak imposter var ha. Hocam ayıp oluyor ha.
O ne amına?
Ya bu neydi kanka şimdi ya? Eren Part iki gelir mi? Öz... Hmm. Aa, Ahmet'in kankisi.
Aa Ahmet.
İki dost iki değil.
Bir de o sili dili kurşun gibi.
<laughs> Göğsünü sikeyim.
Abi şimdi e, date yayını yapılabilir mi?
Salak ya.
Yapılabilir. Ama bilmiyorum. Çok çekiniyorum ya. Neden çekindiğimi söyleyeyim lan harbiden date yayını yapmaktan arkadaşlar. Alın o zaman size Eray Can Özker niye çekindiğini anlatıyor o zaman.
Neden?
Arkadaşlar şu an günümüz Türkiye'sinde bu tarz içerikler yapmak hem insanların algı operasyonuna gidiyor hem de artık eskisi kadar e, şey değiliz oğlum, biz bize değiliz. Sağdan soldan ondan sonra gidip algı yönetecekler, klip atacaklar. Sonra yarın bir gün ben bundan dolayı da hani bir ifade verme, bir şey yapmak istemiyorum açık söyleyeyim. Ee, bir de bundan da korkuyorum. O zamanlar oğlum eğlenebiliyorduk. Rahattık o zaman. Şu an korkuyoruz. Ama yani şimdi şey de istemiyorum. Hani böyle çok kurgulu bir şey de istemiyorum. O zaman diğer içeriklerden bir anlamı da kalmıyor. Bu zaten bir spontane gelişen makara bir olaydı. Ee, Şimdi kurgulu yapsak arkadaşlar şuna dikkat et buna dikkat et desek o da bir yerden sonra problem olabilir. Bilmiyorum yani. Ben açık söyleyeyim, ben yapmak isterim de. Sadece çekincem bu. Açık söyleyeyim. Bundan bir çekiniyorum yani.
Kanka şu üçüncü fotoğrafın saçmalığına baksana. Onun bir yana.
Kanka bu ikondur ama.
Kanka çat.
Bu ikondur öyle.
Bu ikon fotoğrafı harbi.
Bu ikondur yani.
Vallahi. Peki bu ikili özle. <laughs>
<laughs>
Hocam bu ikili niye şey yapması, yapmadı ya vallahi. Dur bir bakalım. Bir date yayını üzerinde bir düşünülebilir belki.
Vallahi ya.
Nasıl daha az içeri atılabilir? Hani otuz gün olacak süreç nasıl bir iki gün olabilir diye bir düşünmek lazım aslında. Sonuna kadar izle Eray mı?
Bunu bana sürekli atıyorlar ya. Küfretmek yerine bunu atıyorlar bana.
Hobbit ne lan?
Kanka ben bu videoyu biliyorum ya.
Amına kodum Hobbit'i.
Sürekli böyle sövüyorlar kanka bana.
Ne oldu yine date yayını gündem oldu geldi ya. Vallahi. Aa piramit yapacaktık biz. En son piramit böyleymiş.
Ben niye en alttayım ya?
Güncelleme mi?
Aman koyayım.
Piramit.
Abi fotoğrafların gelme.
Oğlum aha.
Ömer fotoğrafları ayarla o zaman.
Tamam.
Sponsor almış, sponsor.
Kim?
Arda Güler he.
Allah Allah.
Git bak sponsor aldı. Allah bilir kaç milyon dolar aldı ya. Bilmiyorum ki. O bile do sponsor almış ya. Kaç bin dolar Allah bilir. Daha kaç yaşında?
Ne aldı lan Serkan?
yirmi yaşında ne var ya var ya yok. Sponsor almış. Daha yirmi yaşında yok he.
Allah. <laughs> Emir böyle bir haber duyduk biz yayının başında. Bunun doğruluğu yok değil mi hocam? Hani böyle bir şey olmadı.
Nasıl bir de bu ay sevindim mi yani <laughs> haber?
Sevindik biz bir chat bir mutlu olduk da bir anlık bir.
Yok da nereden yayıldı ya bu?
Bilmiyorum, bir anda birisi geldi abi Hobbit bıçaklandı. Diğeri de başladı Hobbit bıçaklandı. Böyle bir ortalık bir hani güllük gülistanlık oldu. Sonra dedik ki olay büyük ihtimalle yalan, senin sesini o yüzden duydum zaman ben moralim bozuldu yani. Öyle söyleyeyim ben sana.
<laughs> Helal olsun, acık söz zaten böyle olmuş.
Olmadı değil mi böyle bir olay ama?
Olmadı olmadı.
Kötü haber o zaman. Aldık yine kötü haber aldık. <laughs> Bakalım abi. Ah siktir. Kötü vurdu çocuğu ama bak. Vallahi kötü. Barışçı C S çağırıyor. Gerçek mi o haber?
Gözüm mü açıldı? Amına koydum.
Eray ne olur oynayalım.
Gözüm mü açıldı?
Abi oynayalım hadi. Biz hazırız. Ben videoları sonra da izlerim.
Tabii paralar akıyor. Tırcılı göz, gözüm mü açıldı? Amına
Kaçak kaçak.
Oo, Trafik baba.
Mini'yi buluruz bir şekilde. Ben Mini'yi İngiltere'den aldırtırım. Sıkıntı yok. C S oynayacaksak biz hazırız. Ne?
Dur. Eray bunu izlemesen olur mu ya?
Yok, izleyeceğim artık.
Amına koyayım. Ya nereden ayarlıyorduk lan onu? Kişiselleştir.
Ne ayarlıyorsun?
Heh, arka plan.
<laughs> Salak.
Götünü
Salak.
Salak. Ee, bırak, ee, Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin.
Salak.
Ya ben daha demin ya aklıma gelmedi ki.
ya. Oğlum sen... Ya masaüstü niye yaptın onu? Masaüstü niye yaptın ya?
Ben hayranıyım. Olamaz mı? Dinliyorum.
Oğlum biz bunlara bakmadık mı? Evet.
Ya ben buna da koptum amına koyayım.
Kanka ama vallahi kelime. Ahmet sana nasıl bir şey söyleyeyim biliyor musun? Hani- He, parlıyordu bak, videoda öyle çıkmamış kanka.
Öpülesi gene parlıyordu.
Öpesim geldi onun.
Bizde de saça denk gelmiş gibi.
E kötü oldu ya.
İki tane olay oldu. Bir tanesini sen gelince anlatırım. Bir tanesini Ses aç, ses aç.
Hayır kapat bunu, kapat bunu, kapat bunu. Eray Eray sıçarken sesi vermiş yayına.
Sahilde. Sonra bir tane, iki tane kız vardı.
La oğlum,
Çıkıyordu kafeden. Sonra beni tanıdılar.
Oğlum, kapat, kapat.
Geri içeri geldiler. Karşımıza masamıza oturdular. Benim fotoğrafımı çekti.
Os- osuruk
O sesi duydun mu bak? O osuruk sesi duydun mu?
Onu duydum.
Şurut etti bak.
Kanka sesi yayına vermiş.
Sen sıçma, osurma, <laughs> osurma. Sesin gidiyor, osurma sesin gidiyor. Ha neyse kız beni tanıdı. Fotoğrafımı çekti kanka. Sonra gülüştü, kakarı kikiri yaptı gitti.
Aa.
Mümkün değil. Bu son değil.
Oğlum bu videoları bak görüyorum. Bir de o sesle atıyorlar. TikTok'ta iyice tribe giriyorum. Gece beşte dörtte falan. Valla. Beyler biraz dikkat edelim bu paylaştığımız şeylere ya. Lütfen. Sercan ara bulucu olarak Barış... Abi bir şey söyleyeceğim. Ben o konuda da. Barış abi Adil olayından ciddi mi? Ben onu tam anlayamadım bu arada.
Yok bu oğlum makarasını.
Oğlum ara bulucu Sercan Mercan diyor. Adil sövdü mü Barış abiye? Ha makara da mı?
Yok. Yok yok.
Tamam okey.
Geçen sen eksildin Adil dedi ya.
Ben neyden- Hayır ben neyden korkuyorum bu arada onu da söyleyeyim. Adil yapar.
Ama yine öldüm ya.
Geçen senin Adil sandığın Valorant'ta harbiden Barış abiymiş.
Evet onu da konuştuk abi bu arada.
Evet, Barış'ın hesabı.
Ha öyle bir olaydan.
Valla. Adil o yüzden yani şimdi öyle bir şey yaptıysa yanlış olmasın
Alo, alo, alo.
Adil yanlışlıkla jahrein Ahmet abiye de banlayın dedi biliyor musun?
abi.
Alo, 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 alo.
Çıkar mısın yayınımdan?
Aha.
Kanka ben açıklamaya geldim. Barış abi ciddiyse gideyim yüzleşeyim.
Ciddi değilmiş. Yok ciddi.
Ha, tamam değil miymiş tamam.
Yüzleşim mi dedin?
Oğlum dur makara çıkardım buradan ya.
Kanka yüzleş bence ya bir his.
Bir git de siksin kanka seni.
Oğlum ya. Okşamış Sercan Purna. Bu ne oğlum bir ay sonra ne alaka yine ya?
Hacı bir şey söyleyeceğim. Manifest grubundakiler ailesiyle konuştuğu zaman niye ağlıyor?
Bu video gerçek mi?
Evet, bu video öyle video var.
Onlar herhalde Survivor kampı gibi bir şey.
Harbi ne oldu? Niye öyle?
<laughs> Arama hakkı. Çok özledim sizi.
Büyük ihtimalle annesi konuşma yapıyor. Videoyu izleyelim mi? Var mı böyle video?
Hayır, şimdi şöyle e, ailesiyle görüşmüyorlar mı? Ben bilmiyorum şimdi. Twitter'da gördüğüm kadarıyla oranın yalancısıyım yani.
Kavga etmişler galiba kanka.
Kızım helal olsun. Çok güzel şarkılar yaptınız. Hepinizin ellerinden öpüyorum.
Artıma bakmayın lan. Tamam. Şu arkamdan.
Yetersiz bence.
Halledeyim.
Bu neydi kanka?
İzle mi?
iki yüz lira mazot alamam.
Yetersiz bakiye veriyor iki yüz lira mazot.
Akşamki video bulduk Eraycan. Kekoların yanına insan gibi gittim, dertlerini dinledim. Bu ne amına koyayım ya. Bunu izlesek mi ya? İzleyelim hocam.
Alo.
Mutele ama kendini mutele canım.
Heh.
Lanet olası herif, beni aramaman gerektiğini söylemedim mi?
Siktir lan.
Orospu evlatlık yapmayın artık.
Tamam izleyeceğim, o videoyu da izleyeceğim tamam.
Lanet herif, hepinizden bıktım. Canınız cehennem hepinizin. Hepinizin. Lanet herifler! Sizden nefret ediyorum. Lanet ailemi elimden aldınız. Çocukluğumu benden aldınız. Lanet orospu evladı! Senden nefret ediyorum, duydun mu? Hadi! Hadi! Eğer bir kere daha orospu çocuğu dalga mı geçiyorsun benimle? Lanet amına kodumun evladı. Aileni elinden alırken o telefonu kapat, yoksa gelir o ananı sikerim. Duydun mu beni lanet herif? Eğer bir daha aileme bulaşacak olursan seni öl... Bak benim ağzımı açtırma. Benim ağzımı açtırma, tamam mı? Bana bağırmak, bir saniye bağırmak.
Ebo! Oğlum hadi artık hadi ya. Yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım Ebo. Hadi. Vallahi özledim, ben de özledim ya.
Ben de özledim.
Ben de özledim, ben de şu an.
Kanka, Ebo bu arada salon yayınına gelmek istiyormuş da sen galiba davet etmemişsin ya.
Efendim. Arıyorum bakayım bir. Bekle. Çağatay söyledi diyeceğim bir de.
Çağatay yarraydı sen.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Ebo gelmiyor abi, gelmiyor ya. Geçen iyice yaşlı dede oldu ya.
İstiyorum da beni davet etmedi biliyor musun Çağatay ya?
Ha, onu, evet onu davet etmedim doğru.
Kadir de etmedi.
Bak şimdi nasıl kavga çık. Ama Ebo
Efendim paşam benim.
Ebom uyandırdık mı? Kusura bakma ya.
Estağfurullah kardeşim benim. Sana her zaman.
Kankam bir şey söyleyeceğim. Çağatay bize bir şey söyledi, o yüzden aradım.
Efendim efendim canım.
Kanka Çağatay diyor ki Ebo salon yayınına gelmek istiyormuş, o yüzden sana söylemeye çekiniyormuş dedi.
Kanka Çağatay <laughs> yayın yayın dolaşıyor. Barış Çiğ'nin geçen yayına girmiş. Eray ne diyor biliyor musun? Beni salon yayına çağırdılar diyor. Adamın ne alakası var? Adama bunu niye anlatıyorsun kanka? Kanka bu çocuk deli mi amına koyayım? Kanka kurban işte İ B A N falan bağış açarım ben Cem Yılmaz gibi Çağatay Akman için bağış toplayacağım kanka amına koyayım.
Kanka mal. Kanka sen gelecek mi?
Yatıralım bunu.
Salon yayınına.
Kanka salon yayının ortasına yatırmayalım, öyle değil. Yani şeye yatıralım. Akıl hastanesine yatıralım.
Kanka bir tane videonu izledik de çok komikti o ya. Eskilerdeki gibi niye olmuyoruz ki?
Ne efendim?
Eskilerdeki gibi niye olmuyoruz diyorum.
Eskisinden daha da eskisi gibi mi olalım?
Eskiden daha komikmişiz oğlum.
Ne, neye göre komikmişiz? Eski şakaları yapalım.
Ahmet eski şak güler bence.
Kimse gülmez ki.
Sen gelecek mi? on sekizinde.
Nereye? Oyun mu oynayacağım?
Salon yayınına.
Baba şu Çağatay Akman işi yapma yeter ya kanka, ne yapsın?
Yo vallahi harbi geleceğim lan. Harbi ciddi soruyorum bu sefer.
Kanka bak bu bir içerik kardeşim.
Evet.
Bu içerikte ben sana akıl vermek gibi olmasın. Bak saygı duyuyorum ama farklı insanların artık gözükmesi gerek. Her salon yayında bu kanka doğduğun günden son güne kadar bütün insanların hepsini çağır, altı yüz kişi yayın yapalım o zaman burada.
Ama evet doğru da senle biz hep ikimizdik ya böyle. Hayır, hayır senle biz hep böyle farklı insanlardık ya.
Kanka sen set post mu çıkartmaya çalışıyorsun? Ben şaka yapmayacağım ona göre. Set post çıkartacaksan kardeşim.
Ha hayır bu arada harbiden yok. Sen gelmek istiyorsan harbi gel.
Kardeşim benim. Ben farklı yüz görmek için, artık ben kendimi görmemek için ben zaten bizzat kendim geliyorum.
<laughs> Gelmek istiyorsan gel de amına.
Ben zaten
Tamam o zaman ben seninle farklı bir içerik yazacağım, ona geleceksin o zaman.
bir Allah'ın kulu tutamaz kanka, bunu biliyorsun.
Tamam senle biz ben seninle farklı bir içerik yazacağım, ona geleceksin o zaman.
Kanka sen salon yayınıma gelmemi mi istiyorsun? Ben yanlış mı anladım?
Ben senin salon yayınına gelmeni isterim, açık söyleyeyim.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Neden farklı insan davet etmiyorum kanka?
Ama farklı insan geliyor zaten.
Çağatay çıkarsanız ya. Eray Eray Çağatay'ı çıkarsanız ya kanka salon yayınına. Kodumun oğlu kutusu kanka.
Hayır kanka bak. Şimdi şöyle. Tamam e, ekipteki adamlar böyle bazı içerikleri de var, bazı içerikleri de yok. Evet tamam bu okey ama sen salon yayınların baş adamlarından birisiydin dostum.
Peki Bonesaurus neden yok o zaman?
Bonesaurus farklı içerikte var.
Her şey duyar on iki bu arada ismim. Devam et kardeşim.
Hayır Bone farklı içerikte var mesela. Bone için de bir içerik yazıyoruz.
Biz evcil pet miyiz kanka? Hep bizi içerik yazıyorsun sen.
Evet.
Bizi oynatıyorsun durmadan amına sahne oluyoruz falan.
Evet.
Eyvah biz bakmadık mı ya sana?
Sen ee, M S N'e girip kararını söyleyeceksin. Beni bekletme çabuk hızlı.
Tamam.
on dakikam var.
Hadi yatıyorum hadi.
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
<laughs> Bu ne?
Ya.
Ebon para verdi lan bu sefer buraya. Ya yeter yeter. Yeter be.
Kafe adam beni ya ben adamın şey kafasını gördüm vuramadım. Adam beni duvarın arkasından gördü beni görmeden.
Evet.
Ne anlatıyor ya abi yine?
Ne? Güzel.
Kesin ya.
<laughs> Ne?
Buzu videosu yorumlar ekibe karşı nefret şekil. Güzel abi. Olması gereken.
Fındık Niyazi. Fındık Niyazi. Fındık Niyazi.
Ne oluyor ya?
Ya hacı şu yapay zekayı şöyle kullanmasanız olur mu ya? Bu oyun mükemmel. Ne bu?
Abi çok iyi amına koyayım oyun ya. Dünyanın en iyi oyunu olabilir bu.
Ne
Bağır bombarda. Bravo. Başka hayvan var mı?
Oğlum bunu oynayalım, Ebo'dan alalım bunu.
Adam bu kim?
Güzel mi Niyazi'm?
Baya keyifli.
Ne oynadı ne?
Dur söyleyeyim hemen bir dakika bakıyorum.
Ee, e, My Voice Zoo.
Aynen. My Voice Zoo.
My Voice. Voice.
Bu.
Aynen.
Oh, aynen.
Aynen.
İlk baştaki.
aynen
Ben bunu alıyorum. Bunu oynayacağım. Evet. Bakalım.
Mutlu oldu şey o kadar oyun var.
Oğlum ama çok eğlenceli gibi duruyor bak.
Dur bir sen bunun ismi Chupapi Buñaño. Chupapi. Chupapi Buñaño. No! No!
Tamam bunu oynayacağım. Bu çok iyiymiş, bu güzel.
Akman en çok dinlenen beş şarkısı.
Ne?
kırk altı oç.
En, en az dinlenen şarkısı kırk altı milyon diyorum.
Ya tersine umutlarımı geri versene. Senle başka bir yolda
karşılaştık sonunda.
Haline dert yanarsın hayaller ortasında. Sensin benim
en derin kuyum.
Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar?
Amına kodumun Illuminati piçi seni.
Kanka, Kanka bu şarkının çıktığı dönem şey Aleyna Tilki'yle sevgili muhabbeti vardı değil mi?
Evet sevgililerdi zaten.
Ha, tamam tamam dönemde değil mi?
Ya değildim oğlum.
Hadi lan.
Ya bırak saklama.
Hadi lan. Ben sana orada soruları soracağım. Bekle sen yarram. Sen kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Farka bak amına koyayım.
Şu saçı yaparken utanmadın değil mi?
Kanka ama o zaman ben o saçı yapınca bütün herkes öyleydi kanka.
Doğru. Doğru, o zaman modaydı.
İmaj maker'dık oğlum.
Doğru.
Her bela geldi peş peşe.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin.
Zaten final boss kanka.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Aman koyayım bizim videoların alakasına baksanıza. Kekoların yanına insan gibi gittim. Usam videosu, Trendyol Süper Lig var kayıtları. Katliam varmış, Kangal Post. Ne bu amına koyayım ya? Ça gece.
Oğlum beş yüz milyon çok lan abi. beş yüz milyon ne amına koyayım?
Yalancı göt üç yüz yetmiş beş milyon.
Kanka öyle değil. YouTube müziğe girsene be.
Spotify.
Giremem. Orada öyle mi?
Tamam ya bütün total dinlenme gösteriyor.
Burada iyisin mesela. Sen burada niye?
Sen niye dislike atmışsın ya buna?
Sinir oldum ya G T A. Ben bunun bütün şarkılarını dislike attım bu arada. Sinir olmuştum ya şeyde. Bak buna da dislike attım. Buna da attım. Hatta buna yorum da attım galiba.
Sensin benim en derin.
Birini atmış olabilirim. Neyse devam abi.
Çocukken mi?
Hayır oğlum G T A Playlist iki bin yirmi iki.
Vurdum bir hit.
Orada ne yapıyorsun lan orada amına koyayım? İzle izle.
Hadi indireceksiniz şu oyunu bana ya.
Eray sen de oynayak be.
Ananın amı.
Ne yapıyorsun lan orada amına koyayım?
Bloktayım şeyim yok.
Bir tane daha van attım ona.
Ananın amı.
Şey amına koyayım.
Patladı patladı patladı.
Çık geri çık geri çık geri.
Güzel.
Kanka kurgu bu arada. Volt vurmuş.
Ha Volt Canlan var.
Bir tane daha var oğlum. Bir tane daha var.
Bakalım. Yine Volt'sa direkt kurgudur.
Ya kimin cici olduğunu Evet.
Seni mi vurdum bir de Volt? Bak koşarken.
Onunu avradını Ahmet.
Oğlum ben de şaşırdım amına koyayım. Elime bir kontrol ediyor gibiydi.
Sen tam sol tarafı görebiliyorsun.
Vallahi iyiymiş ha.
Tut tut. Oğlum lan. Hadi bir tane daha hadi. Oğlum yakalanmıyor ki. Tamam ya son bu son hadi. Atma artık ebemi siktir.
<laughs> Ali'nin fotoğrafı çok ya.
Ay Ahmet'in göte bak.
Oğlum Ali niye Uzi olmuş? Bu ne lan bu?
<laughs> Çok iyi yap.
Çocuğu tehlikeli.
Evet burada bu...
Evet.
Aldı da böyle yapıyordu U M C'de mi?
Çok büyük bir hata yaptım. Ama hapse gir yani ben hapse giremem.
Ne oluyor oğlum bu ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Pardon. Dost.
Abi ben bu video editini gördüm Instagram'da, çok üzüldüm ya. Bak yine baştan açıyorum chat. Bak.
Pardon. Lo siento.
Bak işte. Baba var ya niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsunuz ya? Tamam, Buna...
Eray.
Efendim canım.
Çok bağımsız e, bir şey söyleyeceğim. e, V S muhabbeti için şey e, Barış abi şey demiş, konuşalım demiş.
Çok bağımsız. C S mi?
Abi hadi V S.
Tamam şu videolarım hemen şey olsun bir. Hemen hemen dönüyorum.
Ben orayı halledeyim mi?
Hemen bir hallet abi orayı, bir operasyon. Minik peek.
Bekle, geliyorum.
doksan like almış.
Bu ne zaman?
Allah Allah.